Hazır. Hazır.
Kollarını kaldır.
Dövüşçüler hazır. Başla.
Yakınlaş. Kay. Sağ. Geri çekil. Sağ kol. Korun. Eğil. Sol sert yumruk. Sağ eğil. Korun. Korun hemen. Köşeden çık hemen Adam, çabuk.
Bir şeyler yap Charlie, onu öldürüyor. Ne yapması gerektiğini söyle.
Rakibinin iki kafası var ve Adam'dan daha uzun ve kör noktası yok.
Bir zayıf noktası vardır kesin. Bul onu.
Bir dakika, bir dakika bekle. Sağ omzu, sağ omzu, sağ omzu. İşte buldum, buldum. Sağ yumruğun her attığında omzunda bir takılma oluyor Max. Yani onu haklayacağız. İşte görüyor musun? Eğil, dön, sola kay, sert yumruk. Bir, iki, geri adım, geri adım, geri adım. O iri cüssenin bir işe yaramayacağı kadar yakınına gitmemiz gerekiyor. Belden yukarı sol, belden yukarı sağ, belden yukarı sol.
Evet, işe yaradı.
Ortasına vurmaya devam et. Sol, sağ, sol.
Bu program modları işe yaramıyor.
Sol, sağ kroşe, kay, sağ aparkat, sol aparkat. Sola eğil, sağını kullan. Kaç.
Bitir işini Adam.
Şimdi Charlie'nin spesiyeli geliyor. Vücudunun üstüne üç yumruk combo. Çek, vur, yukarı. 2, 1, 2. Yumruğa devam. Üstüne çullan.
Olamaz.
Sakın bırakayım deme. Üst kısmına sağ yumruk. Şimdi bir sağda kafasına.
Sistemimiz çöktü.
Bitir işini Adam.
Bir işe yaramıyor.
Kahretsin.
İşe yaramıyor dedim sana.
İndir artık şunu Charlie.
Sola dön.
Hadi hadi.
Sağa dön. Sağ aparkat.
Hayır. Hayır.
Yere düştü.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, bitti, bitti.
İşte bu. Sakın kalkma. Evet, evet. Evet.